Merhaba arkadaşlar, Emos Grup'tan Ümit ben. CNC makinemizin üzerinde bulunan Heidenhain cetveller sökülüp Emos manyetik lineer enkoder uygulaması yapılmıştır. 15 metre tek parça manyetik cetvel kullanılmıştır. Cetvellerimiz 1 mikron çözünürlüğe sahiptir. Fagor CNC ünitesine uygulaması yapılmıştır.
Söyle yavrum, söyle, dinliyorum.
Cetvellerimiz IP67 koruma sınıfına sahip olup sudan, tozdan ve pislikten etkilenmemektedir. Cetvellerimizde Z referans sinyalini istemiş olduğunuz yere sabitleyebiliriz.
Bırak bırak, tezgah çekiyorum.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Sana bir şey demiyorum, tamam mı?
Emosmarketing.com.
Elektronik, makine ve otomasyon sensörleri online satış sitesi.